Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü test aracımız Hyundai IONIQ beş. Arkadaşlar incelemeye başlamadan önce kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız seviniriz. Sizler için daha Türkiye'ye gelmemiş araçları herkesten önce çekip son hız testlerini. Arkadaşlar şimdi aracımızın fiyatına ve teknik bilgilerine geçelim. Bu aracımız kırk bir bin eurodan başlıyor. elli bin euroya kadar fiyat, e, skalasına sahip. Şu anki aracımız elli sekiz kilowattlık, yani üç yüz seksen kilometre menzillik bir versiyonu. Bir de bunların yetmiş iki nokta altı kilowattlık dört yüz seksen kilometrelik bir menzilli versiyonu bulunmakta. iki yüz otuz beş beygirlik seçenekleri ise arkadaşlar dört çarpı dört geliyor. Bunlar arkadan çekiş olan, yani yüz yetmiş beygirlik ve diğer seçenekler arkadan çekiş versiyonlu oluyor. Şimdi tasarımımıza geçelim. Şunu söylemek istiyorum. Bu zamana kadar elektrikli araçlardan çektiğim en nitro tasarıma sahip bir araç. bin dokuz yüz kırk beşlerden çıkmış gibi şu far tasarımları yine L E D arkadaşlar, L E D teknolojisine sahip ve gerçekten çerçeveleri falan çok ilginç duruyor. Yani anlaşılan bu saatten sonra elektrikli araçlarda bizi çok değişik tasarımlar karşılayacak. Yine öndeki şu panjur kısmımız arkadaşlar cam. Burada tabi sensörler var. Plastik değil. Şerit takibi, işte direksiyonu bıraktığınız vakit öndeki araç da hızını kendi ayarlayabiliyor navigasyonla. Onların hepsini bu sensörle yapıyor. Camın üzerinde sadece bir kameramız bulunmakta. Diğer dikkatimi çeken ise bu araçlarda sis farı yok. Normal s-, sinyal lambalarımız aynalarda olduğu gibi ikisi de aynı anda eş zamanlı yanıyor. Yine park sensörlerimiz bulunmakta. Dolu paketlerinde önde kamera da oluyor arkadaşlar. Gece görüş kameraları. Yine şuradaki rengiyle şuradaki rengi tutturmaya çalışmışlar. Değişik bir kombine yapmışlar. Bu aracın toplamda dört renk seçeneği var şimdilik ve hepsi de birbirinden güzel gözüküyor. Şimdi isterseniz bir de aracın yan tarafına geçelim. Yandaki detayları konuşalım. Aracımızın yanına geçtiğimiz vakitte kilosundan bahsetmek istiyorum. Çünkü yandan baktığımız vakit bayağı bir baba yiğit araba duruyor. Aracımız bin dokuz yüz beş kilodan başlıyor arkadaşlar. iki bin yüz kiloya kadar batarya seçenekleri ve motor seçenekleriyle çıkabiliyor. Bunu da zaten sürüş esnasında belli ediyor kendisine.
on dokuz inçlik jant lastik seçeneğimiz var. yirmi inçe kadar bunlar çıkabiliyor. Aldığınız pakete göre değişiyor ve gerçekten yanaklı lastikler bayağı bir de konforda sağlıyor. Sürüşte de bunlardan değineceğiz. Yine buralarda su olduğunu belirtebilmek için buraları siyah dodik yapmışlar arkadaşlar. Şuralarda yine plastik kaplamalarımız var bu alt kısımlarda. Ön kapıdan arka kapıya kadar. Arkada da yine dodiklerimiz bulunmakta ve tabii ki de elektrikli araçların artık geleceği mi diyeyim ne diyeyim arkadaşlar bilmiyorum. Kapı kollarımız artık bundan sonra çoğu araçlarda böyle göreceğiz. Anahtarımız böyle açtığımız vakit elektrikli aynalarımız ve sizi karşılayan direktmen tuş, e, kapı açma kolumuz sizi böyle karşılıyor. Bu da güzel bir detay çünkü açıp kapatması şahsen benim pek hoşuma gitmedi veya daha alışamadık diye biraz zorlanabiliyoruz. Aracımızın öndeki o heybetliliği arkada da belli oluyor. Tasarım olarak zaten Hyundai bin dokuz yüz kırk beş diye geçiyor arkadaşlar. O yılın tasarımına sahip ama arka far kısmı aracın genel tipi olarak benim çok hoşuma gitti. Buralar tek tek L E D ile döşemişler. Yine geri vites lambalarımız da burada yine sağlı sollu olarak L E D yanıyor arkadaşlar. Onları da söylemek istiyorum. Kamera kısmımız bu alt kısmında. Yine şunlar görüntü detayı değildir arkadaşlar. Görüntü olsun diye değil. Bunların hepsinin içinde sensör var. Yine alt kısmımızda kameramız bulunmakta. Yine park sensörlerimiz de tamponun en alt kısmında. Buraları paket olarak değiştirebiliyorsunuz aracın renklerine göre. Buralarda da arkadaşlar isterseniz burayı kapalı veya açık olarak alabiliyorsunuz. Onu da belirtmek istiyorum. Aracımızın bagajının genişliğine, derinliğine bakalım arkadaşlar bir de. beş yüz otuz beş litrelik devasa bir bagaj teknik verisine sahip ama gözle görüldüğü zaman o kadar büyük bir bagaj durmuyor. Bu da B S U V'larda, kupe formlu araçlarda genelde hep aynı problem, hep aynı sıkıntı var. Ama yükleme alanı olarak bayağı bir geniş. Yani elinizin sağa sola çarpma ihtimali yok. Yükleme eşiğini de söyleyeyim arkadaşlar. Yükleme eşiğimiz yok ama araç yüksek olduğu için biraz paketlerinizi, vol-, e, valizlerinizi kaldırmanız gerekebilir. Yine altta şöyle, e, takım çantası, yardım çantası vesaire koyabileceğiniz ufak bir göz düşünülmüş. Sol tarafta ise on iki voltluk bir girişimiz var arkadaşlar. Sağ tarafta bulunmuyor. Yine hoparlör ses sistemi kısımlarımız bagaj kısmında bulunabiliyor. Çekmeli şöyle ufak da olsa tenteyi yapmışlar. Zor oluyor ama bunu düzgün çekmemiz lazım. Düşünmeleri de yine güzel bir detay. Klasik yandan iniş biniş pozisyonlarımızı göstermek istiyorum. Çünkü bu araç bu zamana kadar gördüğüm arkası en rahat araçlardan biri. Ön koltuk mesafesi bana göre ayarlanmış ve ben geride kullanıyorum. Bu halde bilene koltuğun yapısından dolayı da artı arkadaşlar. Diz mesafesi çok çok iyi ve baş mesafesi de bilhassa öyle. E, koltuklarımız çok rahat ve şuralardaki detayları yine göstermek istiyorum size. Aile arabalarındaki olduğu gibi havalandırma menfezlerimizi buraya koymuşlar. Güzel şık duruyor renkli koymaları. Yine iki tane U S B girişimiz var sağlı sollu olmak üzere.
Yine kapı detaylarımızı şunları belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu üst kısımlar sert plastik ama şuralar çok kaliteli duruyor. Her yerde aracın birbirine o griyi koymaya çalışmışlar. Uyum kombine olsun diye. Şuralarda yine çizgiler değişik bir detay gözüyor, gözüküyor. Ama aracımızın ön ve arka kapı cepleri maalesef birazcık ufak. Aile araçlarımızda olduğu gibi bu aracımızın da arka koltukları şöyle göstereyim. İleri geri bayağı bir gelebiliyor. Tabii arka koltuklarımız yattığı vakitte bin altı yüz litrelik bir bagaj kapasitesine ulaşabiliyorsunuz. Arkadan anlatacaklarım bu kadar. Arkada yaşam alanı oldukça iyi. Aracımızın binme pozisyonunu gösterelim. Çok rahat şekilde bir binebiliyorsunuz. Aracımızda elektrikli koltuklar, bel şişirme desteği paket olarak alırsanız e, masaj koltuğu da bu aracda opsiyon olarak sunuluyor arkadaşlar. Ve şu tasarımları benim çok hoşuma gitti. Bu aracda oldukça biraz değişik tutabilmeye çalışmışlar şu tuş tasarımları. Yine arkada söylediğim gibi kapı içlerimiz aynı kalitede. Yani bura arkada sert olduğu gibi burada da sert. Ama buraları gerçekten çok kaliteli ve tuşların hissiyatı çok güzel arkadaşlar. Plastik değil, bildiğiniz metal koymuşlar oraya. Aracımızın dışında olduğu gibi içi de değişik ve şık duruyor arkadaşlar. İki tane tabletimiz, ekranımız var. on iki nokta altı inçlik görüntü kal-, görüntü kaliteleri çok çok iyi. Ama sadece ufak bir eleştirim arkadaşlar. Çerçeveleri birazcık kalın. Yani şuralar olmasaydı benim şahsi düşüncem daha güzel olabilirdi. Ama gerçekten çok kaliteli. Dokunma hassasiyeti falan hemen alabiliyor. Yine bununla birlikte şuraya bir hoparlör sistemi koymuşlar. Değişik ve güzel duruyor arkadaşlar. Direktmen yüzünüze doğru, kulağınıza doğru bir dinlediğiniz müziği size aktarabiliyor. Buralardaki kısımlarda tuş yok. Yine dokunmatik yapmışlar. Yine mod kısımlarımız burada. Sesli komut olarak da aracı yönlendirebiliyorsunuz. Öndeki araç takip sistemi ve direksiyonu yine vibrasyonlu her şeyini bu koldan ayarlayabiliyorsunuz ve tuttuğunuz vakit size gerçekten çok iyi hissettiriyor. Kaliteli duruyor. Yine şuranın tasarımı da çok güzel yapmışlar. Değişik bir renkle ve değişik bir kaplamayla yapmışlar. Şurada arkadaşlar modları ayarlayabiliyorsunuz aracın. E, spor mod, eco mod, normal mod olarak üç seçeneği bulunuyor. Ekstradan şuradaki detaylar, yani F bir viteslerimiz de var, koldan vitesler. Aracımızın aynı renk kombinasyonu burada silecekleri, bunları yine renklerini de bir tutmaya çalışmışlar. Ve kameramı abi şuradan gösterebilirsen, ilk defa bir araçta arkadaşlar ben ledli ışıklı olarak gördüm. Yine otomatik D'de park konumlarını hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Geri dönüş kameramız, geri görüş kameramız da gayet kaliteli, güzel gözüküyor diyebilirim. Ön tasarım aracın torpido tasarımı da biraz değişik diğer araçlara göre. Yine menfezlerimiz burada arkadaşlar. Sağlı sollu yukarı aşağı oynatabiliyorsunuz. Dörtlü lambalarımızın tuşu burada.
Bu alt kısımlar da komple dokunmatik yapmışlar. Ama buradan e, dokunmatikten yönlendireceğiniz şeyler için de pratik olsun diye tuşla navigasyona, mapa falan girebiliyorsunuz. Ses açma kapama tuşlarımız burada. Start stopumuz aracımızın burada arkadaşlar. Buralarda yine içindeki dereceyi gösteren analoglarsa dijital olarak seçilmiş. Bu da güzel bir detay. Ve torpidomuz böyle çekmece gibi geliyor. Bu da değişik, hatta daha kullanışlı diyebilirim diğer araçlara göre ve ışıklı bu torpidolarda arkadaşlar. Yine orta kısma geçecek olursak iki tane çakmak, bir tane çakmaklık girişimiz, bir tane de U S B'miz var. Tabi elektrikli araçlarda bu orta kısımda bir şey olmadığı için bayağı bir geniş duruyor. Şu bardaklık konumları çok çok güzel, çok pratik, böyle düşünceli yapılmış. Burada iki tane bardaklığımız var. Yine hemen alt kısımdaysa arkadaşlar iki tane U S B'miz bulunmakta. Yine deri kaplı, kaliteli hissettiren bir kol dayamamız var. İçi fena sayılmayacak derecede arkadaşlar. Telefon, cüzdan, her şey koyabilirsiniz. Yine olduğu gibi tabii ki de buradaki alt kısma da birçok eşyanızı koyabilirsiniz. Bayağı bir geniş bir yeri var. Şimdi arkadaşlar sürüş testimize geçebiliriz. Buradan D konumumuzu aldıktan sonra şunu baştan belirtmek istiyorum. Aracımız gerçekten ağırlığını belli ediyor değil mi abi? Ama tatlı bir ağırlık.
Evet.
Böyle tır gibi, <laughs> otobüs minibüs kullanmışsın gibi. Benim kullanış olarak şu süspansiyon zaten arkada elektrikliydi değil mi abi sanırım süspansiyonlar?
Şu bu kullandığımız araçlar içerisinde yani galiba otuz otuz beş tane tanıttık kanalımızda var. Hepsi arasında en geniş, tavanı da neredeyse en yüksek araba diyebiliriz. Yani bu arabayı alıp da benim boyum uzundu, ben çok kiloluydum, göbeğim sığmıyordu, işte arkaya sığmadık kimse diyemez.
Evet.
Araba oldukça geniş.
Diyemez. Şu ferahlığa bak ya.
Özellikle içindeki göz sayısı yani
Bayağı bir çok var.
çok büyük, yüksek, bardaklıkları çok güzel, yanında güzel ceplerimiz var. Ön konsol çok güzel. Yani menzili de iyi, alınabilir.
Menzil kötü değil ya.
Evet.
üç yüz seksen kilometre bence kesinlikle kötü değil.
Burada yani şey yani şunu belirtelim. Ee, fabrikanın resmi sonucu değil, test sonucu elde edilen. Almanya'da bilinen farklı bir kuruluş fabrika değerlerini test ediyor. O kuruluştan alınan değerlere göre üç yüz seksen dört kilometre gitmiş. Çok iyi bence yani.
Tabii ki de iyi. Ve abi arabanın direksiyonu böyle şey değil, yumuşak değil. Aracın ağırlığına yakışacak bir şekilde biraz bir tatlı bir ağırlık var. Normal modda bile ne kullansan. Ve süspansiyon olaylarını ben söylemek istiyorum ya. Süspansiyonu çok güzel.
Evet.
Çok konforlu.
Mesela tırtıklı bozuk asfaltta ses neredeyse yok.
Evet.
Tekerin, e, içeri girmesi gerektiği, yani darlumbaza içine girmesi gerektiği büyük çukurla, çukurlarda ise tok bir sönümleme sesi var. Yani böyle lak lak falan yaptığı falan yok.
Aynen, ben yani Hyundai'nin şaşırttığı bir araç. Hepsi böyle olduğunu düşünsene Hyundai'nin.
Evet.
Çok kaliteli yapmışlar. Bu araca bayağı bir çalışmışlar.
Yanılmıyorsam en konforlu bir ve iki numaraya Kia Sorento ve bu bu.
Aracı rahatlıkla koyabiliriz.
Ve bütün testlerimiz arasındaki en rahat lastik sesi olsun, sessizlik olsun bu iki araba.
Evet. Oturma pozisyonları çok güzel. Ve aracın izolasyonu da yine güzel abi. Bu aracı ben kolay kolay...
Ben şeyi sevdim.
Hı.
Tırtıklı yolda hiç ses yapmıyor. Yani diğer arabalarda bilirsin asfalt seçer.
Evet. Hı hı.
Bunda kesinlikle öyle bir durum yok. Kesinlikle.
Aynen öyle. Ben bu aracın e, işin gerçeği eğer ülkemizde de tabii fiyatlarına falan bağlı ama Almanya'da satacağını düşünüyorum. Zaten satıyor da.
Evet.
Satıyor da çünkü çok güzel araç ya. Yani benim hoşuma gitti genelde.
Kardeşim lafını bölerek şunu belirteyim. Almanya'da bu araç diyelim kırk dört bin euro, fakat devlet desteğiyle örnek veriyorum.
kırk bir bin euro başlıyor. Hı hı.
dokuz bin eurosunu devlet siz aracı satın aldıktan sonra sağlam tork.
Sağlam üç yüz elli Newton ama bir anda vuruyor.
Evet. İleriden sola döneceğiz.
Hı hı.
Yani arabayı satın aldığınızda dokuz bin eurosunu devlet size geri iade ediyor. Aynı zamanda bu araba Almanya'da sekiz yıl garantiyle satılıyor. Aklınızda bulunsun. Gerçi Türkiye'de bu süre iki yıl mı? iki yıl galiba.
Olabilir.
Sola döneceğiz.
Solumuz dolu. İleriden Unterföhring'den çıkarız olmadı. Eğer buradan dönebiliyorsak.
Olur.
Radarlı yer. O yüzden geçemedim.
Radar olmasaydı fırlamıştık.
Evet.
Arka kameramız uçmuş mudur acaba ya? Şöyle bir bakayım, arabada torklu kamerayı sabitledik ama. Abicim benim çok hoşuma gitti ya.
Evet abi, içi çok geniş araba. Çok rahat araba.
sıfır yüzde altı saniyenin altında.
Buralarda yine A- aynalarımız için bile ne şey ya, bak bunu bile ayrı iyi detay.
Şansımıza da evet.
Elektrikli araç ya, ne kadar elektrik tasarrufu o kadar iyi diyorlar yani.
Evet. Bir de yani şansımıza da böyle arabaları uzun süreli tanıtamıyoruz. Yani saatleri çok ters. Mesela sevgili dostlar, biz bildiğiniz üzere genelde son hız testlerini yapmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela bu arabaya geldik, işte iki yüz yirmi iki yüz otuz kilometre uzaktan aldık. Tam da iş çıkışının saatine verdiler randevuyu. Şimdi otobana çıkmaya çalışacağız. Otoban öncesi de yollar biraz sıkışık gibi.
Evet.
İnşallah yetişebiliriz.
Soldan da sanırım.
Evet.
Ama tork olarak çok iyi. Sen bunun o en yüksek bataryalı motor seçeneğini düşünsene abi.
Evet.
Bu araba Skoda Enyaq'tan falan hepsinden iyi.
Evet.
Bizim çektiğimiz araçlar. Otobana nereden çıkıyorduk buradan ya? Şşş.
Şuradan.
Buradan mı yoksa?
Buradan da abicim.
Otoban yolunu şaşırdık. Şimdi bir otobana hızlı bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Bas abicim, geç lambaları. Bu tarafa da çıkabiliriz, bu tarafa da çıkabiliriz. Fark etmez.
Şu köprünün altında acaba dönüş var mı? Bakalım ona. Koymamışlar mı? Dönüş koymamışlar.
Şu sol.
Solda radar var abi. Komple dönüş buradan yok. Şuradan dönelim.
Otobana çıkması bile bir dert ya. Almanya'nın da bazen böyle işte şehirler falan çok kalabalık oluyor. Nasıl şehir içi kullanım, atiklik, pratiklik. Bas abicim bas, lambalara takılmayalım.
Radarımız var ya burada, o yüzden yapıyorum. Hı. Tamam.
Dacia Spring gibi ha. İstediğin yere sür, kullan.
Aynen öyle. Aracı aslında boyutları olarak falan büyük ama kullanıcı şey yani insanı yormuyor.
Konfor çok hoşuma gitti benim.
Evet. Yani arabayı çok rahat kullanabiliyorsunuz ve dediğin gibi abi konfor olayı bence bu arabanın en büyük artısı.
Yani değişken asfaltlarda çok aşırı ses fark etmiyor çünkü neredeyse yok gibi bir şey.
Aynen öyle.
Zaten arabanın son hızı üç aşağı beş yukarı belli. Elektronik olarak kilitli.
Fazla istesen de basamıyorsun zaten.
Evet. Şurası yüz yirmilik yol da burada da işte.
Dönüş adresini yazalım abi. En üstteki adresi bir daha tıklar mısın?
Tamamdır. sekiz dakikalık yolumuz var. Dümdüz gittik. Sağdan çıkacağız.
Tamam. Şu anda seksenle gidiyoruz abi. Görüyor musun? Ses olarak bir şey yok tabii. Ufaktan bir yine tekerlek dönme sesi bu elektrikli araçların artık hepsinde var.
Evet. Buradan çıkacağız abicim.
Tamam.
Şu garip bir ses var ya böyle cuu yapıp elektronik hızlanma sesi, o çok güzel.
Evet.
Biz otobana çıkamayız abicim.
Aynen bu videoda da çıkamayacağız. Belli oldu.
Bu videoda da çıkamayacağız. Belli, otoban buradan uzak.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani
İşte kimi arabaları yani gidip herkesten önce sizlere tanıtmak adına uzaktan alıyoruz. Geldiğimiz şehirlerde de böyle bir sorun olabiliyor.
oluyor.
Ama son hızı kağıt üzerinde yüz seksen beşte takılı.
Evet, iki yüz dokuz kilometre menzilimiz var diyor abi şu an. Ve batarya yüzde altmış üçte.
Yalnız araba çok elektronik ha. Ne ararsan var.
Evet, baksana şu dokunmatik kalitesine bakar mısın ya? Çok iyi yapmışlar bunu. Ha, dediğim gibi şu aradaki çıkıntılar biraz büyük ama olsun.
Arabanın sağında solunda birçok sensör var.
Hı hı.
Farklı yandaki araçlar yanaşınca filan. Şu bozuk yolu gördün mü?
Evet. Süper.
Hemen ötmeye başlıyor.
Hissettirmedi bile, eşi olarak insan da hissettirmiyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler abone oldukça bizler daha da çok gaza gelip, değil mi, yeni araba araçlarına girmeye devam ediyoruz, evet.
Düşüyoruz, giriyoruz ve işte bazı arabaları, bazı araçları arkadaşlar, e, dünya, yani diyorum ya dünyada ilk Türkçe, gerçekten öyle olabilmesi için kısıtlı zamanda alıyoruz.
Biz de cesaretleniyoruz işin aslı.
Çünkü bu aracda başka insanları da verecekler. Herkesi kısıtlı zamanda yapıyorlar.
Evet. Şuna bak.
Torka bak ya. Konfor adına süper.
Gördün mü? Bak bak. Öndeki arabaya uyarılara bak.
Evet.
Yok asfalta, yok kaldırıma yaklaştın, yok onu yaptın, bunu yaptın.
Tüm Hı hı.
Araba hepsine,
Ama belirli hızı istiyor senden.
hepsine uyarısını çakıyor.
Bunda bir şey olmasını isterdim abi. Sağlı sollu aynalarda bir kamera olmasını isterdim. Hyundai'deki gibi.
Evet, olabilirdi.
Değil mi? Hani bu araca tam yakışırdı.
Müzik sesini test edelim diyoruz da telif yiyoruz. Açma, açma.
Telef yiyoruz.
Açma. Açma çünkü tüm videoyu bu sefer siliyor sesini. Şöyle bir bakıyorum da araba gerçekten, yani bu arabayla biz sıkışık yolculuk ettik diyecek hiçbir babayı tanımıyorum.
Abi Hyundai, ım, Skoda Enyaq, Volkswagen I D dört tam olarak elektrikli araçları incelediğimizin arasında en iyisi bu olabilir mi? Konfor olarak.
Konfor olarak en iyisi kesinlikle bu.
Evet.
En iyi tipli ikinci araba ise Skoda Enyaq.
Aynen öyle.
Kesinlikle
Buradan mıydı abi, ileriden miydi?
düz gideceksin. Kesinlikle iki numara dokuz dakika.
Buradan gidebilirdik.
Ben o yolu bilmiyorum.
Hı hı.
üç nokta yedi kilometre. Şimdi öteki Skoda Enyaq da oldukça şık. Tasarımı da oldukça güzel bir arabaydı.
Şu çukurlara bak ya.
Bir de çok pratik. Yani elektrik problemin olmasa, yani hızlı şarj istasyonunuz varsa, maddi açıdan da bir sıkıntı yoksa vurun gazın dibine.
Evet.
Gerçekten çok atik, çok pratik.
Yine yüzde yüz şarjı bir saat on beş, bir saat yirmi dakikada yapıyor ama o da tabii yüz yirmi kilowattlık mı? Yani en yükseğini o da nerede bulacaksın, o ayrı bir durum.
Evde ise abi on altı saati buluyormuş.
Evet.
Ev şarjıyla.
Şimdi bu internette yazan şarj sürelerine kesinlikle aldanmayın. Hızlı şarj istasyonu bulsanız bile ki bunun belli bir sağladığı kilowatt var. Yani ona ulaşması çok zor. Türkiye'de de sanırım herhalde maksimum kapasite yok şu an.
Evet.
Yani bu firmaların bir saat on beş dakikaya dediği yüzde doksanlık şarj oranını Türkiye'de yakalayamazsınız. Gerçi Almanya'da da yakalanmıyor. Sadece bir iki noktada bu noktalar var. Bunun dışındaki tüm şarj istasyonları hızlı şarj istasyonu ama eve göre hızlı şarj.
Evet.
Yani tutup da fabrikaların ettiği şarj süresiyle kesinlikle kıyaslanamaz bile. Kadranımız da çok güzel. Birçok yani kadrana mı baksın insan, arabayı mı kullansın?
Kullanışı çok güzel. Bak bilerek şu anda çukurlardan geç abi, görüyorsun değil mi? O süspansiyonu.
Yani sönümleme sesi de tok. Yani böyle dandik bir arabada böyle metal bir sesi gelir ya böyle altta tak tuk falan, öyle bir şey yok.
Evet. Aynen öyle.
Tok bir ses.
İns- insanı böyle şey aracın içinde hoplattırmıyor.
Evet.
O süspansiyonlar kendi içinde çalışıyor. Yani arabayı stabil tutmaya çalışıyor.
Evet.
Öndeki kamyoncu dayıya bak.
O bile şehir içi yetmişte gidiyor. Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Benim de abi hoşuma gitti araç.
Yani videoyu yavaş yavaş sonlandıracağız. Şehir içindeyiz.
Bak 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 bak. Tokatlayayım abi bunu kalkışta.
Geçme önüne. Geç amcaoğlu, seni bir tokatlayalım.
Adamların kullandığı makineler.
Bir de sevgili dostlar, bazı konularda yanılıyorsunuz. Yorumlarda görüyoruz işte birim hesabı yapıyorsunuz. Birim hesabınız çok yanlış. Onu söyleyeyim size. Yani öndeki araba mesela yüz otuz bin euro falan vardır şu paketiyle. Yani
Adam gazı basmadan rolantide bizim <laughs> hızımızı yakalıyor.
vallahi adam rolantide gidiyor, yine de
Kameraya bakar mısın? Şey, hmm, ne abi?
düz gideceğiz. Yani birim hesabında yap-, yaptığınız yanlış şu. Normal meslek sahibi, normal insanlar kenara koyabileceği para üç yüz dört yüz euroyu geçmez. Kendi iş yerin, kendi mekanın falan yoksa, yani bu elli bin euroluk arabayı almamız kaç yılımızı alır? Kenara her ay üç yüz euro koysak, yani yılları siz hesaplayın.
Buranı
Yani oradaki camdaki üç yüz euro taksitle rakamı sizi yanıltmasın. Örnek vereyim, elli bin euroluk arabanın camında üç yüz euro taksitle yazıyor. Evet, üç yüz euro taksitle yazıyor ama önden sizden bir on bin euro peşin istiyor. Diyor ki gerisini üç yüz üç yüz ödemeye başla. Bir üç yıl üç yüz euro öde, sonra diyor geri kalan parayı ya bana toplu ver ya da verdiğim parayı yakayım, arabamı geri ver diyor. Yok, arabayı da geri vermek istemiyorsan o zaman diyor geri kalan parayı öde kardeşim diyor. Yani benim gibi işte normal sıradan bir vatandaşın Kenara üç yüz üç yüz euro para biriktirip de böyle bir araçlara binmesi Almanya'da da kolay değil.
Zor, evet.
Zaten Avrupa'nın birçok ülkesindeki vatandaşlar da gelip Almanya'dan ikinci el otomobil alıyor.
Ha, şu an sola bak. Sola bak mesela kaç tane yeni araba var abi?
Evet.
Ha, bir iki bak. Dacia vesaire. Ha, birlik eski B M W. Yani öyle çok ucuz olsaydı zaten herkes patır patır alırdı.
Evet.
Şöyle bir durum var. Krediyle alma imkanı herkesin var.
Krediyle alma imkanı çok kolay ama dediğim gibi tutup da böyle bu arabayı aldığın zaman şöyle bir durum var. on yıllık kredi limitini kilitliyorsun.
Aynen öyle.
on yıl boyunca yani çivi alamazsın. Niye? Adam diyor ki kardeşim diyor, sen diyor gittin diyor üç yüz elli euro taksitle arabayı aldın, maaşın artık senin taksitle işte buzdolabı almaya bile yetmiyor. Bu kadar basit hesap.
Aynen öyle. O konularda öyle. Bu aracı bir daha çekebilirsek arkadaşlar, bizim o taraflara geldiği vakit çekebilirsek.
O zaman üç yüz beş beygir ya da üç yüz on beş beygir dedik sanırım.
Evet. Hı hı.
O versiyonunu çekelim. Daha heyecanlı olsun.
Aradan ama emin olun biraz zaman geçecek. Çünkü biz dediğimiz gibi ilk incelemeyi yapabilmek için çok uzağa geldik. Bu araç bilene her yerde yok arkadaşlar. Yani bu aracın bilene her yerde bulamıyorsun ki git o bayiden al.
Evet.
Alamıyorsun yani.
Merak edenler, biz bu araçları nasıl alıyoruz?
Kiralamıyoruz arkadaşlar.
Evet.
YouTube işimizi söylüyoruz ve biz birçok araba bayileriyle malzeme olarak, yedek parça olarak çalıştığımız için onun vasıtasıyla ayarlıyoruz.
Evet.
Yani normal bir insan e, gidip de bu arabayı hemen tak diye zaten teste vermiyorlar.
Vermiyorlar. Rica minnet üzerine alıyoruz. Tabii ki siz abone olursanız, kanalımız büyürse artık rica minnet olmaz inşallah. Kendilerinden davetleri alırız. Artık başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Araç hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Muhteşem bir araç. İlk defa bir arabada hiçbir şikayet noktası bulamadık.
Evet. Gerçekten şikayet edeceğim hiçbir şey yok.
Yani şi-, rekor oldu.
Bir, bir, bir tasarım olarak sade benim gözüme çarpan şu kalınlık. Onun haricinde hiçbir şey yok.
Evet. İlk defa bizden bir araba böyle geçti.
Aynen. Tam notuyla tam notuyla geçti.
Değil mi? Tam not. on üzerinden on.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz.
Kalın sağlıcakla arkadaşlar.